Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bazı breeding mekaniklerine bakacağız. Bu e, orijinal trainer, orijinal trainer Asterix. Bu mevzular nedir? Nasıl oluyor? Bunlar hakkında birazcık konuşacağız arkadaşlar. Şimdi normalde her Pokemon'un bir trainer'ı vardır arkadaşlar. Orijinal trainer O T olarak gözükür. Ve bu bazen e, yıldızlı olarak da gözükebiliyor. Şu an yan çarımızdayız arkadaşlar. Kanto Sensei hesabındayız. E, şu breeding yapabileceğimiz Goldenrod şehrine bir gidelim. Şimdi Dex tamamlama işlemi esnasında bu breeding işlemi bazen fayda sağlıyor arkadaşlar. Bakın mesela bizim elimizde atıyorum Bulbasaur'ımız Venusaur olmuş yeşil. Kendimiz orijinal trainer'ıymışız arkadaşlar. Ama sadece G T L'den satın almayla elde ettiğimiz Pokemon'larsa mavi olarak sadece owned olarak gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de seen kısmı var, o sadece gördükleriniz. Şimdi Dex tamamlama mevzusu, yani bütün Dex şeyi yeşil yapma mevzusu önemli arkadaşlar. Ama burada ucuz numaralarla şey yapamıyorsunuz. Misal bakalım elimizde hiç olmayan Pokemon'larla bir bakacağız. Şimdi Dex'imizi açtık. Mesela benim elimde ne yok arkadaşlar? Atıyorum Caterpie de yok, Metapod da yok, Butterfree de yok. Misal ben direkt G T L'den bir tane Caterpie satın alsam ne oluyor? Hemen bakalım. Ne oluyor arkadaşlar? Caterpie. En ucuzundan bir tane Caterpie'yi ver kardeşim dedik. Aldık. Hemen buradan mailden açıyorum. Bakalım ne oluyor? Aldık, ne oluyor? Peki claim to P C dedik. Ne oldu arkadaşlar? Şimdi teknik olarak bu Pokemon zaten şu anda bizim sistemimize işledi. Bakalım, bakıyorum. Caterpie burada gözüküyor. Şu anda owned olarak gözüküyor arkadaşlar. Sadece mavi olarak gözüküyor. Ya Sensei, peki biz buna bir üç kağıt yapamaz mıyız? Misal abisi biz buradan bir tane Caterpie'yi alsak. Yanına bunun bir tane de böcek grubundan herhangi bir tane bir breeder erkek alsak. Ee, ne olur? Ne olur bir bakalım. Diyelim ki sıradan bir tane en ucuz breeder erkek bir şey alıyorum. Pokemon alıyorum arkadaşlar. Bu arada böcek erkek Pokemon'lar da ateş pahasıymış. Bu ne kardeşim böyle ya. Neyse. Claim to party dedim. Şimdi bunun bakıyorum arkadaşlar. Orijinal trainer'ı saçma sapan bir adam. Biz değiliz. Bununki de öyle. Peki biz bu ikisini breedlesek orijinal trainer biz olmaz mıyız? E, oluruz. Doğru. Oluruz ama işimize yarar mı işte bak. Bu mesele önemli bir mesele arkadaşlar. Böyle bir üç kağıt yapamıyorsunuz. Bakın. Şimdi bunu bir mekanikleriyle göstereyim. Şimdi bakın arkadaşlar, ben burada bu Caterpie ile bu Kaskonu breedleyip mesela Butterfree hattından gitmek istiyorum. Cinsiyeti de diyelim ki dişi yaptım. Atıyorum o Pokemon'un hattından gitmek istiyorum. Bakın orijinal trainer orijinal trainer ne diyor? Kanto Sensei ama Asterix var. Yıldız var arkadaşlar. Bu ne demek? Orijinal Pokemon'lar bizim olmadığı için bu Pokemon esasında bizim orijinal Pokemon'umuz olmayacak demek. Şimdi beş bin paradan olmayalım ekstradan ama breed diyelim arkadaşlar.
Bu burada breed ola dursun. Bir tane de bu arada şey satın alalım bu hesaba. Ee, Flame Body bir Pokemon satın alalım hemen en ucuzundan. Aşağıya gel baba. Flame, Flame Body. Heh, hemen bir tane en ucuzundan bir Flame Body Pokemon'u da çekelim. Maksat elimizde dursun arkadaşlar. Tamam. Alamadık mı Flame Body'yi? Alalım o zaman. Hemen alıyoruz arkadaşlar. Şimdi Flame Body. Bu işin ama makul üç kağıtları neler? Neler yapabiliriz, neler yapamayız? Bunlar hakkında biraz konuşacağız şimdi. Şimdi bu breed işlemi ola dursun. Çatlaya dursun. Şimdi bu bizim orijinal Pokemon'umuz olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bu öyle gelecek. Peki başka bir üç kağıt yapabilir miyim? Eğer ki diyelim ki orijinal Pokemon'lardan birisi bizim kendi Pokemon'umuzsa. Yancı Pokemon e, bizim elimizde değilse ama. O zaman ne oluyor? Misal şu Poliwag'ı daha demin yeni yakalamıştım. Şuradan biraz bir e, experience basayım buna. Maksat şey olsun. Level atlasın. Tamam mı? Sırf şey için yapıyorum bunu. Level atlasın. Bir level atlasın bu şimdi hemen. Örnekli göstereceğim. Bu Poliwag'ı ben kendim yakaladım. Yani orijinal trainer'ı Kanto Sensei. Ama diyelim ki misal Poliwag'ı hiç, ama bunu tabi böyle göstermek de biraz doğru değil ama e, şimdi farkı göstereceğim arkadaşlar size. Diyelim ki elimizde Poliwhirl olsa. Diyelim ki ya da misal. Şimdi şuradan geriye dönüş yapıyor olsak arkadaşlar. Bakın. Mesela benim şeyde atıyorum Dex'te elimde mesela Blastoise yok değil mi arkadaşlar? Ee, ya da burası doğru değil mesela. Şöyle öyle bir Pokemon lazım ki bana ee, şey lazım arkadaşlar. Geriye dönüş yapabilir miyiz? Bu sorunun cevabı yapabiliriz arkadaşlar. Breeding işlerinde böyle bir yol var. Şimdi ben burada mesela bu Poliwag neymiş abisi? Ee, dişi bir Pokemon. Kanto Sensei orijinal trainer hesabında. Peki ben buna e, direkt olarak bir e, nereden bulalım? Water A'dan bir erkek bulsak hemen breeder. Biz bunu çocuklaştırabiliyor muyuz? Breed işlemi ile bu işlemi yapabiliyor muyuz? Hemen bakalım arkadaşlar. Bakalım orijinal trainer olmadığı zaman bir tanesi ne oluyor? Durum ne oluyor? Hemen bir bakalım. Şuradan bir tane Buizel satın alıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Water A'dan bakalım ne görükecek şimdi? Ne göreceğiz? Buradan hemen claim to party diyorum. Diyelim ki böyle bir breedleme işlemi ile geriye dönebiliyor muyuz? Hem onu görün istiyorum arkadaşlar. Hem de orijinal trainer yine biz olabiliyor muyuz? Bakın. Misal bu breedleme işlemi esnasında bakın Kanto Sensei, Kanto Sensei Asterix çıkmadı. Bu bizim hasbehas orijinal Pokemon'umuz olmuş olacak. Bu neye yarayacak arkadaşlar? Şuna yarayacak. Ya bakın misal. Diyelim ki Typhlosion var mı bu hesapta?
Ee, şey Combusken ya da mesela bakın şöyle National Pokédex değil. Mesela misal Hoenn Pokédex'i açalım. Tamam mı? Ee, Hoenn Pokédex'te de ne varmış lan? Heh, şunu silelim. Hoenn Pokédex mesela, değil mi? Bakın Torchic, Combusken, Blaziken, bunların hiçbirisi yok elimde, değil mi? Misal baba ben gittim. Swarm'ı çıktı, Blaziken yakaladım. Ya Blaziken'den geriye dönebilir miyim Torchic'e? Dönebilirim arkadaşlar. Blaziken'le bir şeyi breedlerseniz, atıyorum Blaziken'le Ditto'yu breedledin, Torchic elde ettin, onu da geliştirdin, Combusken elde ettin. Ne oldu? Bütün şeyi üç tane birden yeşil yapmış oldum bu yöntemle. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu da aynı şekilde bu breed işlemini de yapalım hatta. Burada dedemiz de boş boş durmasın. Bize yardımcı olsun. Bakın böyle bir Pokemon sizin orijinal Pokemon'unuz olduğu müddetçe bu breedleme işlemini orijinal trainer olacak şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya bu ne için önemli? Eventlerde bunun biz önemini çok gördük arkadaşlar. İşte kimi o eventlerde illaki dört tane orijinal trainer sen olacaksın muhabbeti falan çıkarttı developerlar. E zaten vardı gerçi son zamanlardaki bayağı bir breed işleminde bu böyleydi zaten ama bu arada yumurtamız da çatladı. Bakın Caterpie'miz iki Pokemon'da yabancıydı. Ve bu Pokemon'da bakın Kanto Sensei Asterix olarak görüyorum. Yıldız olarak görüyorum. Ne demek? Bu benim orijinal Pokemon'um değil demek. Ve ne demek? Bakın bu sadece mavi yaptı arkadaşlar. Burayı hiçbir şey elde edemedik. Buradan geriye dönsek de bir şey elde edemezdik. Bu Pokemon'u geliştirip level atlatsak da yine bir şey elde edemeyiz arkadaşlar. Tamam mı? E, level atlatarak Dex tamamlamak istiyorsanız mutlaka Pokemon'unuzda O T'si siz olacaksınız. Orijinal ve Asterix olmayacak. Yıldız olmayacak. Tamam mı? Bunlar önemli mekanikler. Ha ya Sensei, peki elimdeki Pokemon erkek. Misal, misal şöyle varsaymanızı istiyorum. Şimdi ben bunu yakaladım ama diyelim ki bu Gliscor olsun, tamam mı? Ben Gliscor'dan Gligar'a dönmek isteyeyim ama elimdeki Pokemon erkek. Erkek bir Pokemon'u dişileştirmenin yolu yok mu Sensei? İlla ki şeyi mi almak lazım? Orijinalini mi satın almak lazım? Hemen ona da bakalım arkadaşlar. Bakın bir tane e, Amele Ditto alıyorum arkadaşlar. En ucuzundan. En ucuz Ditto'lar bile bayağı pahalanmış bu arada. Çektim bir tane Ditto arkadaşlar e, elime. Bakalım Ditto ile Gligar'ı e, yani o biri orijinal bizim. Birisi e, yabancı şey olduğu zaman breedlediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Şuradan hemen claim to P C diyorum. E, claim to pardon. Claim to party diyorum arkadaşlar. Peki. Bakalım. Ditto yabancıdan geliyor. Orijinal Pokemon bizden geliyor. Ne oluyor? Bir onu göreceğiz arkadaşlar şimdi. Hemen bakalım. Bakın. Orijinal Pokemon erkek bizdense Ditto dışarıdan gelse de yine O T Pokemon bizim olmuş oluyor arkadaşlar. Bu breed işlemini de yapalım. Peki. Peki şimdi bir Hoenn'e gideceğiz arkadaşlar. Peki ya diyelim ki ee, şey Nasıl bir ihtimal olabilir başka? Şöyle bir ihtimal yapabilir miyiz? Onu da bir düşünelim bakalım arkadaşlar. Şuradan bir yakalama Pokemon'u alıyorum. Bir tane de Tropius çekeyim şuradan elime. Tamam mı? Bu Smeargle'a bir tane şey alalım. Leftover'ı çıkar. Safety Goggles satın alalım. Ditto yakalayalım arkadaşlar. Tamam mı? S- e, Safety Goggles şuradan direkt olarak bir tane çekeyim gitsin ya. Zaten bunun fiyatı böyle. E, buradan bir şeye gideceğim arkadaşlar. Hoenn bölgesine gideceğim. Hoenn'i zaten daha yeni tamamlamıştık hatırlıyorsanız. Hoenn'den Ditto yakalayacağım. Ditto O T'si benim olacak. Yabancı Pokemon'u dışarıdan alacağım. Bu yöntem işe yarıyor mu? Buna da bakacağım arkadaşlar. Bakın. Bunların hepsini size örnekli olarak gösteriyorum. Hoenn'e dönüyoruz arkadaşlar. Hemen o arada yumurtalarımız da çatlaya dursun. Şuradan Fallarbor Town'a gidelim arkadaşlar biz. Buradan birazcık bir iki Ditto yakalayalım. Elimiz Ditto görsün değil mi? Ditto yakalamanın en kolay yolu neydi? Neydi arkadaşlar? Ne oluyor lan? Bu oğlum biz buraya hiç gelmemiş miyiz? Hey Allah'ım ya, hiç N P C'ye hiç uğramamışız bile lan, görüyor musun? Vay anasını, o kadar hızlı bitirdik ki şeyi Hoenn bölgesine. Şimdi şu Safety Goggles'ı alalım arkadaşlar. Safety Goggles'ı buradan hop Smeargle'ımıza takalım. O arada yumurtalarımız da çatlıyor. Şuradan bir iki tane şey yakalayalım biz arkadaşlar. Ee, güzelinden Ditto yakalayalım. Bir tane yakalasak o da yeter bize ya. Evet, burada işler ne oluyor? Tamam oğlum, ilk defa geliyoruz da bu kadar da şey yapmayın ya. Yabancısı değiliz oğlum biz buraların, yan çarımızda ana çarımızda fink attık buralarda. Evet, Ditto direkt geldi. Şansımız da güzel. Peki. Hemen yakalayalım bunu arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Smeargle'ımızla çok güzel bir şekilde, çok seri bir şekilde tek atışta yakalıyoruz arkadaşlar. Bakın hop. Ditto dönüş yaptı. Sporumuzu atıyoruz. O bize soğuk atıyor. Sağlık olsun. Hı. Evet. Tamam, şimdi çantamızda burada inşallah şey vardır. Dusk Ball vardır yan çarda. Evet, varmış Dusk Ball'umuz. Hemen bir tane yakalayalım. Bakalım ne oluyor. Bu ne bu arada? Hmm. Şimdi farklı ihtimallere de bakacağız. Evet, bir tane Ditto, ne güzel. Çöp olmasına sevindim. Çünkü bunu çöp işler için kullanacağız arkadaşlar. Şimdi hemen Hoenn'deki Breedingçi dayıya gidelim arkadaşlar. Hoenn'in Breedingçi dayısı nerede? Maui şehrinde olur arkadaşlar. Maui şehrine uçuş yapıyoruz. Bu arada şu Litwick'i alalım piyasaya.
Tamam. Yumurtalarımız da çatlamaya devam ediyor. Şimdi, şimdi değerli arkadaşlar buradan P C'ye gidiyorum. Peki. Bakalım bu Poliwag'la işimiz bitti mi? Bitti. Orijinal trainer'ı zaten biziz arkadaşlar bunun. Şuradan şu Ditto'yu bir yanıma alıyorum ben. Bakın burada ne vardı? O T'sinin ben olmadığım erkek bir Pokemon var. Bak bu da bir dursun. Tamam mı? Şu Smeargle'ı bir yan çara artık atalım. Burada bunun işi yok. Tamam, hatta şu yakalama Pokemon'ların alayını ben yan çarıma, ana çarıma atayım. Ee, bu hesabı temizledik zaten. Şimdi ben bir tane misal bakın ne var? Oo, bu da iyiymiş lan. Bunları biz çöpe atamayız. Bu ne? Bu bizim kendi orijinal Pokemon'umuzdu ama. G T L'den sıradan bir tane herhangi bir erkek Pokemon satın alacağım arkadaşlar. Herhangi bir erkek Pokemon satın alıyorum. Diyelim ki breeding işlemi için. Tamam mı? Ya kim olsun? Hadi de ki, e, şey olsun. Ne olsun ya? Şöyle birazcık gelişmiş bir şey olsun. Diyelim ki örnek olsun arkadaşlar. Örnek. Geriye dönüş yapacağız. Tamam mı? Geriye dönüş yapmalık güzel bir Pokemon yok mu lan burada? Allah Allah ya. Tamam, minimum level elli olsun. Male olsun. Şöyle diyelim ya. Mankite Graveler. Ya örnek olsun diye gösteriyorum arkadaşlar. Mesela Graveler'dan Geodude'a dönecek olalım. Tamam mı? Bildiğimiz Pokemon'lardan gidelim. Hem yabancılıkta olmasın arkadaşlar. Claim to P C diyorum arkadaşlar. Hop. Lan yanlış yaptık. Claim to Party desek daha iyi olurdu. Sağlık olsun. Yanımıza aldık. Şimdi bakalım Ditto'yla elin yabancı Pokemon, kendi öz Ditto'muzla elin yabancı Pokemon'unu breedlersek bu üç kağıt çalışıyor mu arkadaşlar? Geriye dönebiliyor muyuz? Bakalım. Maalesef gördüğünüz gibi arkadaşlar elin yabancı Pokemon'unu kendi özbe öz Ditto'muzla breedlediğimiz zaman Asterix çıkıyor. Yani bu bizim orijinal trainer Pokemon'umuz olmuyor değerli arkadaşlar. E peki Sensei şöyle bir üç kağıt yapabilir miyiz? Kendi Asterix'le, yani yıldızlı Pokemon'umuzla, yıldızlı O T Pokemon'umuzla kendi O T Ditto'muzu breedlesek bu üç kağıt yiyor mu arkadaşlar? Bakın yine yemiyor. Burada bu arada Kanto Sensei'nin şu Caterpie'si Asterix'liydi arkadaşlar. Yıldızlıydı. Ama bakın bu yöntem yine yemiyor. Yani işin özü Ditto'yla siz Pokemon'ları kendinize, kendi namınıza O T olarak yazdıramazsınız arkadaşlar. Maalesef bu yöntemi kullanamıyoruz. Gördüğünüz gibi haliyle bir Pokemon'u e, siz istiyorsanız, yetiştirmek istiyorsanız arkadaşlar e, o Pokemon'un muhakkak e, sizin elinizde olması lazım. Bu arada Pokemon'un dişi olması da fark etmez, tamam mı? Onu da hemen göstereyim. Uygulamalı olarak görmüş olun. E, valla bakalım. Hemen şuradan ah direkt Litwick'i satın alalım şuradan. Tamam mı? Sıradan çektim bir tane Litwick. Ne oldu? İtemi bulamadık lan. Adamlar satın aldığımız Pokemon'u şey yaptı. Ah Shroomish satın alayım.
Sıradan ne bulduysam satın alıyorum ya direkt olarak. Şimdi bu ne? Oo, destek destek videolarımız. Vallahi arkadaşlar destekleriniz çok e, önemli bizler için. Ne olarak önemli? YouTube üzerinden destekleriniz önemli. Like'larınız çok önemli. Yorumlarınız önemli. Ben de sizleri her zaman elimden geldiğince desteklemeye çalışıyorum. Claim to P C. Peki. Graveler'ı iş yaptıramadık arkadaşlar. Maalesef şu Litwick'i salalım. Bunu alalım. Bakın bu yine işe yaramayacak. Yine işe yaramayacak ama görün istiyorum arkadaşlar. Dişi bir Pokemon'u da e, siz şey yaptıramazsınız arkadaşlar. Bu şekilde bir yöntemle üç kağıtla e, kendi özbeöz Pokemon'unuz yapamazsınız. Bakın gördüğünüz gibi elin adamı biz, Ditto bizim ama burada Ditto ile bu yöntem yemiyor arkadaşlar. Mecbursunuz, haliyle mecbursunuz. Şimdi bu çöpleri temizleyelim değerli arkadaşlar. Çöpleri temizleyelim. E, yolumuza bakalım. Bunları da satarız. Neyse. Lafı fazla uzatmayalım ama dediğim gibi arkadaşlar vallahi YouTube'da maalesef bakın bu aralar biraz zayıf düştük. Yani e, bunları böyle hatırlatmak birazcık insanı üzüyor, şey yapıyor ama arkadaşlar dediğim gibi lütfen e, like'lara, yorumlara abanırsak, e, destek atarsak sevinirim. Sizlerin destekleriyle zaten bugünlere geldik ama günden güne de kanalımız hala büyümeye devam ediyor. bin üç yüz aboneye açtık. Hızlı bir ilerlememiz e, hala aynen e, devam ediyor. Momentumumuz da çok şükür iyi ama tabii ki e, büyümenin <laughs> büyük küçüğü olmaz. Daha büyük büyümek, daha hızlı bir şekilde büyümek e, bizleri tabii ki daha mutlu eder arkadaşlar. Böyle diyelim. Şurayı da kapatalım. Hop, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.